Hepinize merhaba arkadaşlar. Emine Annenin mutfağına hoş geldiniz. Annem de yanımda.
Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım çok çok iyisinizdir. Bizi soracak olursanız biz de çok iyiyiz hamdolsun.
Evet.
Bugün de yine mutfağa davet ediyoruz.
Davet ediyoruz sizlere. Sebzeli tavuk yemeği yapacağız arkadaşlar fırında. Biraz düşündüm. <laughs> Kusura bakmayın, oğlum da yanımızda. O da bizi izliyor. Bugün uykuya dalmadılar. Yemeği bekleyeceğiz. Hazırsak başlayalım. Anneciğim. Evet, sen de otur. Sen tavuğu seviyorsun Mehmet? Evet, Mehmet seviyormuş.
Şöyle ben Bismillahirrahmanirrahim diyeyim.
Evet.
Şöyle başlayayım ben. Şuradan Seher'in şeyi.
Rendesiyle demek istedi.
Şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyelim.
Biz bir tane soğan, 2-3 tane de sarımsak rendeleyeceğiz.
Şöyle bir tane soğanımızı rendeledik. Şimdi şurada 5 tane sarımsağımızı şöyle orta yerinden
Diğer taraftan yap istersen. Rendeliyoruz.
Evet.
Biz kalçalı but kullandık arkadaşlar. Onu da ikiye ayırdık. Annem bir de üstlerine bıçak attı.
Bıçak attım.
<laughs> Çizik yaptı.
Şey yani iyi pişsin içine kadar işlesin, güzel pişsin.
Evet. Biliyorsunuz tavuğun iyi pişmesi gerekiyor.
Şöyle. İçindeki soğan, sarımsağını şöyle alalım. Yeterli olur.
Şimdi şeylere geçiyoruz. Baharatlara.
Malzemeleri.
Malzemeleri mi?
Evet, şöyle elimi yıkayayım ya. Sarımsak
Annem bir elini yıkasın arkadaşlar. Soğanımızı, sarımsağımızı rendeledik. Burada yoğurdumuz da var. Annem yoğurt da ekliyor.
Şöyle
Kekik var.
kekiğimiz var. Yine dağ kekiği.
Kekiği, evet, şöyle mis gibi kokuyor arkadaşlar.
Şöyle bir tatlı kaşığı.
Tavuğa, ete en yakışan baharatlardan bir tanesi. Muhakkak kullanın.
Şöyle yine
Tatlı toz biberimiz var. Ondan da bir kaşık mı?
şöyle 1,5.
Evet. Tepeleme kullandık.
Evet. Şöyle olmazsa olmaz karabiberimiz.
Evet. Karabiber de yakışıyor.
Yani ete, tavuğa çok güzel yakışıyor.
Evet.
Ya şundan da şöyle diyeyim.
Çay kaşığı mı?
Çay kaşığı. Bu biraz şey ağır. Tadı da ağır, kokusu da ağır, acı oluyor. Fazlası acı oluyor. Bunu az kullanalım. Bunda kimyon yok. Şöyle ben
Yoğurdumuz var.
yoğurdumuz var. Yani yoğurt kullanın. Yoğurt da şey yapıyor. Tavuğu patatesi kızartıyor. Şöyle 2,5 kaşık yoğurdumuz.
Bir de salça mı?
Salça da ben temiz kaşık alayım sana.
Bir tane ben anneme taş kaşık ver.
Yani çok salçalı seven sevmeyen ama şöyle yarım kaşıktan fazla yemek kaşığından.
Evet.
Yani dolu değil ama hemen hemen. Çünkü biraz salçalı seviyor. Şöyle tuzumuz var.
Son olarak tuz ekleyeceğiz baharat olarak. Ona da bir kaşık vereyim.
Şöyle tuzumuz. Şöyle diyeyim,
Fazla eklemiyoruz.
çay kaşığına şöyle 1,5, bir kaşık, yani herkes tuzu nasıl severse öyle eklesin. Şöyle bitti. Şöyle baharatımız, salçamız, yoğurtumuz, güzelce şöyle soğanımız, rendelediğimiz sarımsağımızı
İyice harmanlıyoruz.
şöyle karıştıralım iyice.
Ben yağını da vereyim mi sana?
Yok kalsın yağımız en son. Çünkü şeyleri de doğrayacağım.
Üzerine mi? Sebzeleri.
Evet, şunu şöyle.
Tavuklarımızı da yediriyoruz.
Şöyle.
Her tarafına gelecek şekilde
Şu kestiğimin arasına da şey yapsın.
aralara da koyuyoruz. Çok lezzetli bir fırın yemeği oluyor arkadaşlar.
Mesela bunu sabah yapıp yani 1-2 saat sonra dolapta iyice poşetleyip dolaba bırakırlarsa daha da bir güzel olur.
Evet.
O zaman şeyin yani tadı da her şeyi de içine girer. Sarımsağın, soğanın, salçanın.
Evet. Misafirimiz gelince biz sabahtan yapıyoruz arkadaşlar. Geleceği zaman. Hem aroması iyi geçiyor hem de önden hazır olmuş oluyor. Dolapta da bir şey olmuyor. Poşet bağlı olunca.
Evet. Yani patatesini her şeyini iş yapsınlar.
Doğrayın. Hazır bırakın dolaba.
Bu bir tencereye, bir kaseye, büyük bir tasın içine eklesinler, kapatsınlar güzelce.
Tepsi sığmazsa bir... Evet.
Yani tam pişireceği zaman akşam zamanı şey yapsınlar.
Evet. Mesela ben Ramazan'da da iftar yemeğinde eğer yapacaksam tavuk yemeğini erken hazırlıyorum ki içine de geçsin aroması.
Şöyle.
Yavan durmasın yani üstünde sadece.
Bir de misafir gelici ya da hemen hazır. Her şey içinde bir fırınlayın.
Evet.
Bes suyu eklemesinler.
Evet, su eklemiyorsun.
Bir suyu eklemesinler. Geri bütün malzemeler içine ekleyebilirler ama dolapta, dışarıda değil. Şöyle.
Buzdolabında bekleyin.
Şöyle biz
Harmanladık. Şimdi annem tekrar elini yıkayacak.
elimi yıkayacağım. Ondan sonra görüşürüz.
Sebzelerimize geçeceğiz. Burada da 2 tane patatesimiz var. 2 soğanımız var. 3 domates, 2 tane tatlı biberimiz, kapya biberi. Onları da içine doğrayacağız.
Şöyle.
En kolay fırın yemeklerinden bir tanesi bu da. Hem lezzetli hem pratik.
Şöyle soğanımız var. Şöyle dörde bölersek yeterli olur.
Evet, bir tanesini ama rendeliyoruz ki o suyu şeyi tavuğa geçsin. Hem tavuğun kötü kokusunu alsın.
Soslansın.
Hem de sosu bulansın.
Soslansın tabii. Sos. Evet, şöyle iki tane soğanımız. Şöyle de patatesimiz. Yani isteyen istediği kadar çoğaltabilir, azaltabilir. Şöyle doğrayayım ben.
Şeklini de siz verin arkadaşlar. Bizim patatesimiz biraz büyük olduğu için.
Onu boyudan yapamadım.
Evet.
Şöyle enine geçtim. İstediğiniz gibi şekil verebilirsiniz.
Çok lezzetli bir yemek oluyor arkadaşlar. Ama biz bunun yanına pilav falan yapmayacağız. Hem sıcak yenmiyor hem de bu bize yeterli. Ekmekle, karpuzla, ayranla, çocuklarımızla beraber.
Şöyle doğrayalım. İsteyen daha fazla patatesini ekleyebilir, isteyen azaltabilir, isteyen hiç patates eklemez. Sade tavuktan yapar. Şöyle biber de yakışıyor, çok güzel yakışıyor.
Evet, özellikle kızarınca.
Şöyle. Şöyle. Ben bir de domates ekleyeceğim. Yani yaz domatesi güzel oluyor. Şöyle
Evet.
dilimleyeyim.
Ben Hassa'da bir nişana gitmiştim arkadaşlar. Hatay'ın Hassa ilçesinde. Arkadaşımın abisi nişanlanıyordu. Ben de davetliydim. Yemeği bu şekilde hazırlamışlar arkadaşlar. Leğenlere dökmüşler. Leğeni de köze götürüp altını üstünü köz doldurmuşlar.
O sac altı oluyor Seher.
Evet, çok lezzetli.
Bizde de orada yapıyorlar.
Çok lezzetli bir yemek olmuştu.
Köyde.
Yani bayıla bayıla tüm misafirler içinde de ben de yemiştim.
Yani mangal tadı var ama içinde patatesi, işte zerzevatı, diğer ürünler de olunca ayrı bir tat olmuştu.
Şöyle güzelce.
Vallahi imkanımız olsa biz de bunu <laughs> sac altı yapardık.
Sen şimdi benim bahçem olsaydı sana şey yapardım.
Bunu hemen saclı.
Yok bunu ocağa mesela leğen içine bırakıyorlar leğene.
Evet.
Üstüne sacı koyuyorlar leğenin üstüne. Üstüne bir ateş yakıyorlar. Altına ateş yakıyorlar. O fırın tadı oluyor. Hem taş fırın.
Evet. Bir de köz olunca mangal tadını da vermiş. Öyle is tadı da vardı.
Çünkü ateş yani köz. Şöyle. Ama bu tepsimiz küçük oldu. Malzeme çok oldu. Seher biz fırın tepsisini alacağız.
Evet, bunu da karıştıramadık arkadaşlar. Geniş bir fırın tepsisine geçiyoruz biz. Ben anneme vereyim.
Çünkü bayağı bereketli oluyor bu.
Evet, sebze falan girince içine. Bütün işlemi tamam arkadaşlar. Tavuğumuzun bir yağ eksikti.
Şöyle zeytinyağı isteyen ayçiçek yağı da ekleyebilir. Yarım çay bardağı kadar.
Ekliyoruz. Bir de geniş bir tepsiye geçeceğiz. Ben yağ kağıdı ekledim.
Şöyle.
Borcamımız bize küçük geldi.
Şöyle dizelim. Tepsiyi de yağlı kağıt bıraktık.
Evet. Çocuklar da oynuyorlar burada. Önce tavuklarımızı diziyoruz. Arasına da sebzeleri koyacağız. Ve yemeğimiz hazır. Fırınlayacağız. Hemen fırına atacağız ki çocuklarla beraber yemeğimizi yiyelim. Galiba yarım saat 40 dakika sürer değil mi? Pişti.
Patatesimizi dizdik. Tavuğumuzu, patatesimizi, her şeyimizi dizdik tepsiye. Bu ufak oldu. Borcam ufak oldu. Büyük tepsiye attık. Şöyle de bir çay bardağı suyumuz var. Şöyle tepsimiz de zaten şeyliydi, salçalı. Şöyle ziyan olmasın salçası.
Evet, fazla da su eklemiyoruz arkadaşlar.
Şöyle yeterli.
Şimdi ben hemen bunu fırına atacağım.
Şöyle 200 derece fırını açalım. Yani 40 dakika, 45 dakika pişsin.
Evet, altlı üstü pişireceğiz.
Ama kontrol edin.
Evet. Evet arkadaşlar, yemeğimiz hazır. Şu an fırından çıktı.
Şöyle. Bismillahirrahmanirrahim.
Afiyetle yiyeceğiz.
Biz bu şekilde nar gibi kızarana kadar pişirdik. Çocuklar da bekliyorlar. Videomuzu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza da abone olursanız seviniriz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.
Allah'a emanet olun. Görüşürüz.
Görüşürüz.